Aslında benim sorumu Murat arkadaşımız da sordu ama efendim bir de son olarak son gelişme, Sayın Deniz Baykal'ın bugün bazı görüşmeler yaptığı söyleniyor ve yine Sayın Başdanışman Yalçın Akdoğan'ın söylediği kumpas açıklamaları çerçevesinde sizinle de ilgili geçmişte bazı iddialar olmuştu.
Ne gibi?
Bazı planlar yani bazı ev planları ortaya çıkmıştı.
Çok şükür benimle ilgili kötü iddialar yok aman diyeyim.
Sonra bazı kumpas iddiaları ortaya çıkmıştı. Bütün bu kumpas iddialarını nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi bir arkadaş makale yazıyor, içinde kumpas diyor. Bir başkası çıkıyor, 2000 kişilik liste var diyor. Yani benim bir Twitter hesabım var. Ama bu beyefendi ilgileniyor. Biz tweet hesabımızdan hiçbir şekilde kimseyi rencide edecek veya herkesin ilgisini çekelim de flash bir şeyler yazalım, bunun üzerine trend topik olsun falan hevesi içinde değiliz. Ciddi şeyler yazmaya çalışıyoruz. Ama bu öyle bir hastalık haline geldi ki bazı bakan arkadaşlarımız bile çıt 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 sabahtan akşama kadar bunlarla uğraşıyorlar. Bu iş değil Allah aşkına. Bu işten vazgeçsinler. Bakanlar başta olmak üzere. İkincisi danışman sıfatını taşıyan insanlar sabahtan akşama kadar pıt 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 pıt. Şu kadar tweet attım, şu kadar retweet oldu, bilmem ne oldu. Elinin közü oldu. Fişlemeler ahlaksızlıktır diyen bir insan, hükümetin bir üyesi bu konu karşısında ne diyecek? Ne diyebilir? Böyle bir şeyin olması mümkün mü? Ben bir gazetede böyle bir başlık gördüm de ben de onu işte paylaşmış oldum. Paylaşma. Herkes bir başlık atar. Yani Türkiye'deki basının hali pür melali bir de budur ki böyle başlıklar atmak suretiyle kamuoyunda bir duyarlılık meydana getirmeye çalışıyorlar. Biz doğru haberin peşinde olmalıyız. Bir. İkincisi çok konuşursak çok hata yaparız ve bu hatalar Türkiye'de siyaseti gerginleştirir. Şimdi bir kumpas lafının nerelere kadar uzandığını görüyoruz. Kendisi bana Bakanlar Kurulu sırasında bir açıklama yaptığından bahsetti. Sonra geldim, metni okudum. Bir açıklamaysa herkes buna göre tavrını alır diye düşündüm. Arkadan başka bir şey çıktı. Arkadaşlar bunların hiçbirisi doğru şeyler değil. Bir kumpas kuruldu sözü kendi ifadesidir. O zaman ona sormamız lazım. Sen neden böyle bir yazı yazdın? Yani bu kişinin sizin tabirinizle baş danışman olması, şimdi bir insan hem milletvekili olup hem de hala başbakanlıkta baş danışmanlığını devam ettiremez. O sıfatı üstünde kaldı arkadaşımız. O sıfatı üstünde kaldığı için de yazdıklarında şüphesiz daha çok dikkat ediliyor. O zaman sen dikkat edilen sözü, yazıları takip edilen bir insansan bu yazıdaki maksadını gayet güzel bir şekilde açıkla. Açıkladım diyor. Bu açıklama tatmin edici mi değil mi ona siz karar vereceksiniz.
Ensonhaber.com.